Yüzüğü çıkarırken hiç pişman oldun mu? Bayılmadan önce göğsüme bir ağrı girdi. Nefesimi kesti, beni yere yıktı. O herifin sana dokunduğunu her düşündüğümde 100 katını hissediyorum Ceylan.
Tolga lütfen. Bunları dinlemek istemiyorum şu an.
Hadi beni susturdun. Annene babana ne diyeceksin? Tahsin amca bunu kaldırabilecek mi? Utançtan öldüreceksin adamı. Herkes mutsuzken sen mutlu olabilecek misin Korkut'la? Ardında böyle bir harabe varken yuva mı kuracaksın? Kolay gelsin. Ben bile bu kadar bencil olamazdım.
Aç mısın, yemek hazırlayayım mı?
Ya yemek yiyecek hal mi bıraktınız Asiye? Ceylan nerede? Asiye. Yine ne karıştırıyorsunuz?
Canım bir şey karıştırdığımız yok. Sabah kalkar kalkmaz çıktı gitti Ceylan.
Ya Asiye önce uyuyor elleme dedin, şimdi çıktı gitti diyorsun. Deli ediyorsunuz beni ya. Ceylan nerede? Asiye, Ceylan nerede diyorum sana? Cevap versene.
Tahsin canımı acıtıyorsun ama.
Bak Asiye, kız senden yüz buluyor. Ana kız, ikiniz bana salak muamelesi yapıyorsunuz. Yeter, beni bitirdiniz ya. Bak toplayın kendinizi. Bu işin sonu çok kötü olacak Asiye. Sonunda ya ben sizi öldüreceğim ya siz beni öldüreceksiniz.
Nereye Tahsin? Nereye gidiyorsun sen ha?
Ne oluyor Allah aşkına? Nedir bu bağırış çağırış?
Yok bir şey Gönül Hanım, aramızda bir konu.
Oğlum. Çok şükür geldin yavrum.
Neredeydin sen? Gece neredeydin Ceylan? Yetti senin bu başına buyrukluğun.
Baba.
Tahsin amca, Ceylan benimleydi. Hastaneye gittik ben fenalaşınca. Sizi de telaşlandırmak istemedik. Ona kızmayın benim yüzümden.
Öyle olsun bakalım.
Ne dedi doktor?
Sinir, stres, yorgunluk, kapıda beklemek iyi gelmez.
Tamam, geçin içeri. Seninle sonra konuşacağız.
Teşekkür ederim.
Oğlum bu odanın hali ne böyle sen? Sen ne yapıyorsun kendine?
Anne lütfen. Şu anda çekemem. Sonra konuşalım.
Ne dedi doktor? Tam olarak anlatır mısın şunu?
Anne konuşuruz sonra. Dün çok içmişim ondan herhalde. İzin verirsen uyuyacağım şimdi biraz.
Tamam, rahat bırakacağım seni ama önce şu silahı ver.
Silah bende değil.
İyi. Bir daha eline almayacaksın onu. Sabah silahla çıktığını duyunca aklımı oynatacaktım.
Kızım telaşa verdim hemen ortalığı. Sahi nerede o? İnsan geçmiş olsun der bir kardeşine. Ölmedim çünkü. Miras paylaşmak zorunda kalacak.
Tolga hastasın diye bir şey demiyorum ama yarın konuşacağız seninle. Bu Korkut'la olanları da anlatacaksın.
Tamam anne, rapor veririm, tamam.